Selamun Aleyküm. otuz Aralık'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. otuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir. Cezayir'de bin dokuz yüz seksen dokuzda çok partili sisteme geçilmesinin ardından yapılan ilk genel seçimlerin birinci tur sonuçları açıklandı. İslami Kurtuluş Cephesi büyük bir başarı elde ederek ezici bir çoğunluğun desteğini aldı. iki bin on dört. yüz altmış iki yolcusuyla yirmi sekiz Aralık'taki kalkışından yaklaşık elli dakika sonra kaybolan Endonezya uçağının enkazı ve yolcuların cesetleri bulundu. iki bin on dört. Mustazaflar Cemiyeti Siirt Şubesi'nde yapılan tadilat esnasında elektrik prizlerine yerleştirilen iki adet dinleme cihazı bulundu. İslami yapılara yönelik düşmanlığını sürdüren FETÖ, Ergenekon, JITEM gibi kirli yapılar devletin tüm imkanlarını kendi saplantılı ideolojik düşüncelerine seferber ediyorlardı. Ama bu kirli yapıların İslam düşmanlığı Müslüman halkı kendi davalarından vazgeçiremediği gibi faaliyetlerine de daha fazla odaklanmalarını sağlamıştı.